Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım yine sizlere faydalı olabilecek bir video hazırlamış olurum. Desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Gelin hemen videomuza geçelim. Bugünkü videomuz bayram harçlığı ile ilgili arkadaşlar. Birçok yorumda iletiyorsunuz. Bayram harçlığı nasıl alınır? İşte sizlere devlet üzerinden çok iyi anlatıyorsunuz diye. E-Devlet üzerinden bayram harçlığı almakla ilgili birçok link geldiğini ve mesajlar geldiğini iletiyorsunuz. Arkadaşlar bugünkü konumuz bayram harçlığı, fakat lütfen dikkat edin. Özellikle bu videoyu çekmek istedim. Her bayram bununla ilgili linkler gönderiliyor sizlere. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Devlet tarafından herhangi verilen bir harçlık yok. Sadece emeklilere verilen bir ikramiye var bayramlarda. Her bayram bununla ilgili video içerikleri ya da bilgiler paylaşılıyor. Lütfen bunlara dikkat etmeyin. Çünkü şöyle açıklayacağım devamını. Bakanlık tarafından her sene bu açıklama yapılıyor. İşte bazı sosyal medya mecralarında bakanlığımızca bayram harçlığı dağıtıldığı yönünde paylaşım ve videolar yapıldığı iletiliyor. Hatta devlet üzerinden açık kapı. Biz açık kapı ile ilgili birçok video yapıyoruz ama açık kapıda herhangi bir harçlıkla ilgili içerik yok arkadaşlar. Sizleri şöyle bir içerik oluyor. Bayram harçlığı diye sizlere bir link gönderiliyor ve buradan dolandırıyorlar sizleri. Lütfen bunları dikkate almayın. Bayram harçlığı diye bir ödenek yok. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.